X ve Y pozitif tam sayılar, on bir faktöriyel eşittir dört üzeri x çarpı y. Şimdi aslında sorduğu soru şu. Y'den küçük tam sayı değeri için x en çok ne olur diyor. Biz on bir faktöriyelin içinde dört çarpanını arayacağız. Tamam mı? Şimdi yukarıda yazdığımız şu kısa yol var ya, bu kısa yol sadece asal sayılar için geçerli. Tamam mı? Asal sayılar için, yani asal çarpanları için geçerli. E bakıyorum burada dört asal çarpan değil. O zaman ben dördü hemen çarpanlarına ayırırım. ikinin karesi değil mi? Bak iki çarpanını buldum. O zaman iki sayısına bakarım. Sonra bu ikilerle kaç tane dört oluşturabilirim? Bunu düşünürüm. on biri ikiye böldüm. beş kez. ikiye böldüm. iki kez. Bir daha böldüm. bir kez. Toplamda beş, iki daha yedi, bir daha sekiz tane iki çarpanı var. sekiz tane iki çarpanı. E bu sekiz tane iki çarpanını, e, kaç tane dört elde ederim ben? Hemen şunu hatırla. Aslında şurada da yazıyor zaten. iki tane ikinin çarpımı dörde eşit değil mi? O zaman dört tane dört çarpanı elde ederim.